Evet sevgili öğrencim, bir başka videoyla beraberiz. Nedir bu videomuzda da problemler, sayı kesir problemleri, bilgi sarmal, oryantasyon test 6 ile beraberiz. Son hız videolarımız devam ediyor, çalışmalarımız devam ediyor. Hemen birinci soruyla o zaman testimize başlayalım. Payı paydasının bir eksiğinin yarısı. Şimdi öncelikle burayı bir ne yapalım? Burayı çözümleyelim. Payı paydasının bir eksiğinin yarısı istiyoruz. O zaman ben payı paydasının bir eksiğinin yarısı. Yani o zaman paydaya 2x artı 1 dersem, bakın paydasının bir eksiği 2x oldu. Yarısı da ne yaptı? X yaptık. Kesrin payından 3 çıkardım. Paydasına 3 ekledim. Eşittir kesrin değeri ne olmuş? 1 bölü 4 olmuş. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 4x eksi 12 eşittir 2x artı 4. 2x'i bu tarafa atıyorum. 2x eşittir 16. X eşittir nedir? 8 oldu. İlk kesrin pay ve paydasının çarpımını istiyor. Burası 8. O zaman 2 katının bir fazlası da burada 17 yapacak. 8 çarpı 17 de ne yaptı? 136 D şıkkı oldu. Geliyoruz şimdi ikinci soruya. Engin bir kitabın önce 1 bölü 6'sını sonra 1 bölü 4'ünü okuyor. Daha sonra kalanın 2 bölü 3'ünü okuduğunda kitabın bitmesine 70 sayfa kalıyor. Buna göre diyor kitabın tamamı kaç sayfadır? Şimdi ben 6, 4, 3'ü görünce paydalardaki bu sayıları çarpayım. Hemen 6, 4, 3. Tabii ekokunu da alabilirsiniz. Direkt kolay yoldan çarpın. 6, 4, 3, 72. O zaman ben kitaba ne yapalım? 72x diyelim kitabımız. 72x. Önce 1 bölü 6'sını okuyorum. Bunun 1 bölü 6'sı ne yaptı? 6'ya böldüm. 12x'i okundu. Sonra da 1 bölü 4'ünü okuyorum. 72'nin 1 bölü 4'ü. Şöyle 1 bölü 4'ü alırsak bunu da böldüğümüzde ne yapıyor? 18 yaptı. 18x okuduk. Önce okuduk. Bunu okuduk. Sonra kalan. Şimdi 30x 40, 72'den 30'u çıkardık. 42x kaldı. 42x'in 2 bölü 3'ü okununca geriye ne kadarı kalıyor? Bakın burası önemli. Tek tek işlem yapmadan 42x'in ben eğer bir şeyin 2 bölü 3'ünü okursam geriye 1 bölü 3 kalacak. O zaman 42'nin 1 bölü 3'ü kaça eşit? 70'e eşit diyeceğiz. Ben bunları sadeleştirirsem ne yaptı? 14x eşittir 70 kaldı. Her tarafı 7'ye böl. 7'ye böldük. Burası 2x eşittir 10. Bize ne istiyor? Kitabın tamamı kaç sayfadır? Kitabı biz tamamına ne dedik? 72x dedik. O zaman dikkat ederseniz 2x'e 10 sa 72'ye ne olur? Burası 36 kat artmışsa ben o zaman bu 10'la da 36'yı çarparsam ne yapacak? 360 olacak. Burada kesirlerin paydası varsa bunları hemen çarpıp ekokunu veya ekokunu alıp burada kitabın tamamına dedik.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. 3 bölü 5'i suyla dolan bir deponun içindeki suyun 2 bölü 3'ü kullanılıyor. Son durumda depoda kalan su miktarı 10 litre olduğuna göre başlangıçta depoyu doldurmak için depoya kaç litre su konulmalıdır? Bak payda da 5 var, payda da 3 var. Çarp bunları. O zaman bizim depomuz 15x. Önce bunun 3 bölü 5'i ile suyla doluymuş. Yani ben 15'in 3 bölü 5'ini bulurken şöyle yan yana ne yapacağız? Çarpacağız. O da nedir? 9x suyla dolu. Şöyle suyla dolu. Daha sonra içindeki suyun 2 bölü 3 kullanılıyor. Kalanı 10 litre. Yine ben isterseniz 2 bölü 3 kullanılan bir şeyin ne kalır? 1 bölü 3 kalır. O zaman 1 bölü 3'ü aldığımızda nedir? Bu 10'a eşit. Bunları da sadeleştirdiğimizde 3x eşittir 10. Bize diyor ki başlangıçta depoyu doldurmak için kaç litre su konulmalıdır? 3x'i 10 bulduk. Biz depomuzun kendisine 15x dedik. Burada ne kadar 9x su vardı en baştaki duruma göre. Doldurmak için nedir? 6x lazım. 3x eşittir 10'a eşitse o zaman 6x de neye eşit? 2 kat artmışsa cevabımız ne yapacak? 20 olacak diyeceğiz. Geldik dördüncü soruya. 300 metre yükseklikten bırakılan bir top yere her çarptığında düştüğü yüksekliğin 3 bölü 5'i kadar dikey olarak yükselmektedir. Bu top üçüncü kez çarptığı ana kadar düşeyde kaç metre yol alır? Şimdi ben buradan 300 metre bıraktım. Bunun 3 bölü 5'i kadar yükseleceğim. 300'ün 3 bölü 5'ini alıyorum. Çarptım. Burası ne yaptı? 60, 180. O zaman 180 metre yükselecek. Aşağı bir 180 daha inecek. Evet, buradaki önemli olan nokta yükselen bir cismin düşey olarak da aynı yolu ne yapması? Alması. Sonra 180'i ne yapacağız? Bir daha 3 bölü 5'ini alacağız. Şöyle 3 bölü 5. 180'i 5'e böldüğümüzde 36. 36 ile de 3 çarptığımızda 108. O zaman 108, 108. Bakın bir kez çarptı, iki kez çarptı, 3 kez çarptı. İşte buraya kadar. O zaman bunların toplamı nedir? Başlangıçta 300 ile başladık. Sonra 180'i 2 ile çarptık. Daha sonra 108 ile de 2'yi çarptık. Burası ne yaptı? 360. Burası 300 yaptı. Burası da 216 yaptı. Burası 300, burası 360. Ne yaptı? 660. Bunları da topladığımızda ne yapacak? 876 metre yol almış olacak. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Boşken kütlesi A kilogram, 2 bölü 5'i dolu iken kütlesi B gram. Bu bidonun tamamı suyla dolu iken AB cinsinden değeri. O zaman ben bidonuma 5V dersem tamamı. Boşken A gram, 2 bölü 5'i doluyken ne olacak? 2V kadar dolu.
B kilogrammış. Şöyle B'ymiş. Buna göre bize neyi soruyor? Tamamen doluyken yani A artı 5V'yi soruyor. O zaman A ve B cinsinden istediğine göre burada V'yi ne yapacağız? Ortadan kaldıracağız. Yani V cinsinden bulmaya çalışacağız olayı. A'yı karşı tarafa attım. 2V eşittir B eksi A. Her tarafı 2'ye böldüm. B eksi A bölü 2. O zaman V gördüğüm yere B eksi A bölü 2 yazacağız. A artı 5 çarpı B eksi A bölü 2. Bu bizim aradığımız cevap olacak. Ben bu 5'i genişlettim. Şuraya yazıyorum. A artı 5B eksi 5A bölü 2. Bu paydayı da bununla 2 ile çarptığımızda 2A artı 5B eksi 5A bölü 2. B'ler kendi aralarında, B kendi sabit duruyor. A'lar kendi aralarında toplanırsa 2A eksi 5A vardı. O zaman ne kaldı? 5B eksi 3A bölü 2. Cevabımız E seçeneği diyoruz. Geldik 6. soruya. 5 bölü 8'i dolu olan bir mazot tankının 40 litre mazot alınınca deposunun 5 bölü 8'i boş kalıyor. Tamamı dolu olan deponun kaç litre alınmalıdır ki 1 bölü 4'ü boş olsun? O zaman tamamını bulmaya çalışalım. Elimde benim 5x bölü 8 kadar ne kalsın? Depomuzun tankı olsun. Hatta ne yapalım? Payda nedir? 8. O zaman depomuz 8x. Bunun 5 bölü 8'i doluysa 5x'i dolu şu an. Ben bunun 5 bölü 8'i demek 5 bölü 8'le çarpmak demek 5x. Bundan 40 litre alınırsa şöyle 40'ı çıkartıyorum. 5 bölü 8'i boş kalmış. Ne kadar dolu olur? 3 bölü 8'i. 8'in 3 bölü 8'i dolu kalıyor. O zaman 3x'e eşit. Buradan 3x'i karşı tarafa, yani 5 bölü 8'i boş olmak demek 3 bölü 8'inin dolu olduğu anlamına gelir. 8x depomuzdu. 3 bölü 8'de ne yaptı? 3x. Ben bu 3x'i karşı tarafa, eksi 40'ı da karşı tarafa atıyorum. 2x eşittir 40. X nedir? 20 çıktı. Bize neyi soruyor? Deponun 1 bölü 4'ü filan. Benim öncelikle kaç x depom neydi? Depom 8x'ti. Ben bunu 8 ile çarptığımda depom 160 litre olacak. Bunun 1 bölü 4'ü boş kalsın istiyorsam 160 çarpı 1 bölü 4'ten 40 litre ne yapacak? Cevabımız olacak. Geldik 7. soruya. Evet, güzel bir soru. Aşağıda apartmanın 5 tane kilerleri daire numaraları verilmiştir. Her kilere kilerin kapı numarası kadar pirinç çuvalı konulmuştur. Örneğin 5 numaralı kilere 5 torba pirinç çuvalı konulmuştur. Kilerde bir tanesinde 18'lik, diğerlerinde 12'lik pirinç çuvalları konulmuştur. Kilerde toplam 204 kilogramlık pirinç olduğuna göre 18 kilogramlık çuvalların bulunduğu kiler kaç numaradır? Şimdi burada numarası kadar çuval koyacağız. Bir tanesi 18, bunu nereye koyduğumuzu bilmiyoruz. Ama oradaki 18 kilogramlığı, yani ben bir kapısına koyarsam bir tane, ikiye koyarsam iki tane, üçe koyarsam üç tane, bu şekilde koyacağız. Hangisine koyduğunu bulmak için şıklardan değer vererek giden arkadaşım yapmıyoruz. Öyle yapmıyoruz. Ne düşüneceğiz? Ben farz edelim ki tüm Buradaki çuvallarımız 12 kilogram olsun. 12. Kaç tane çuval koyacağım? Hemen hesaplıyorum. Burada 1 artı 2 3. 3 ile de topladım 6. 4 ile de topladım 10. 15 tane çuval koyacağız. 15 ile neyi çarpacağız? 12. Niye? Sanki varsayalım ki her biri 12 kilogramlık olsun. O zaman 15 çarpı 12 dediğimde ne yapacak? Bunun cevabı 180 kilogram yaptı. 180 kilogram olması lazımken 204 kilogrammış. O zaman çıkartalım. Farkı bulalım. Kaç oldu? 24 kilogram fazlamız var. İşte bu fazlamız her bir çuvalda ne kadar? Normalde 12 koyacakken 18 koymuşuz. Her bir çuvalda 6 kilogram. Çuval başı 6 kilogramlık bir farkımız var. Toplam farkımız 24 kilogram olduğuna göre 24'ü 6'ya böldüğümüzde 4 tane çuval kullanılmış. Onun içine ne yapacağız? 4 numaralı kapıyı işaret edeceğiz. Evet, şimdi 8. soruya geldik. Bir öğrenciye çözmesi için verilen ödev sorularıyla ilgili olarak aşağıdakiler ve bilinmektedir. Öğrenci ödev sorularını 5 günde bitirmiştir. Her gün bir önceki güne göre 6 soru daha fazla çözmüştür. Dördüncü gün çözdüğü soru sayısı ilk gün çözdüğü soru sayısının 2 katıdır. Şimdi 5 günde bitirmiş. Ben önce x diyorum. Daha sonra x artı 6 diyorum. Daha sonra x artı 12, x artı 18, x artı 24. Bu nedir arkadaşım? Artı 6, 6, 6 ne yaptık? Ekledik. Dördüncü gün çözdüğü burada ilk gün çözdüğünün 2 katıymış. Yani 2x eşittir x artı 18. X'i bu tarafa aldık. X nedir? 18'e eşit. Bize ödev sorusu kaçtır diyor. O zaman burası 18, burası 24, 6 6 gidecek. Burası 30, burası 36, burası da 42. Bunların toplamı nedir? Hemen şöyle hesaplayabiliriz. 18, 42'yi topladık. 60. Burada da bir 60'ımız var. 60, 60, 120. Bir ortada da 30'umuz var. O da ne yapacak? 150 cevabını işaretleyeceğiz. Geldik 9. soruya. Mavi beyaz altıgenler kullanılarak aşağıdaki gibi bir süsleme yapılmıştır diyor. Yukarıdaki süslemede beyaz altıgenlerin sayısı 118 olduğuna göre mavi altıgenlerin sayısı nedir? Öncelikle buradaki altıgenleri tek tek yazacak, çizecek sanatkar arkadaşım. Tabii ki böyle yapmayacağız. Ne yapacağız? Burada bir örüntü yakalamaya çalışacağız. Yani başlangıç noktasıyla öyle bir noktaya kadar getireceğim ki tekrar başlangıç noktasını yakalamaya çalışacağım. Burada bakıyorum mavi yukarıda, mavi aşağıda, mavi yukarıda, mavi aşağıda. Bunu istediğin yerden yapabilirsin. İstersen şöyle 2 2 al. 2 2. İstersen 4 4 al. Mesela ben şöyle almayı tercih ediyorum. Tabii bu tamamen senin görme Şeyinle alakalı şuradan aldığımı düşün. O zaman bu her çizilen böyle bir durumda, her böyle çizilen böyle bir durumda ne yapacak? Bir grubumuz olacak. Bir grubumuz. Yani 4 mavinin olduğu bir grup. Ama bakıyorum son grupta 3 tane mavi var. Bunları ne yapalım? Çıkartalım. Burada bakıyorum beyazlardan kaç tane var? 5, 8 tane beyaz var. Şu grubu çıkarttığımı varsayarsam geriye o zaman 110 tane nedir? Beyazımız var. 110 tane beyaz var. Ben 110 beyazı ne yapacağım? Her bir gruplandırmamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane beyazım var. O zaman ben 110'u 10'a böldüğümde ne yaptı o zaman? 11 tane bu şekilde bir grubum var. Her grubun içerisinde 4 tane mavim var. 11 çarpı 4'ten ne yaptı? 44. Tabi bu grubum bu sondaki hariç, bu sondakini de ne yapacağız? Üstüne ekleyeceğiz. Burada da 1, 2, 3 tane mavimiz var. 3'ü de eklediğimizde ne yaptı? 47 yapmış olacak. 10. soruyla devam ediyoruz. Birbirine eş mavi renkli doğrusal çubuklar ve birbirine eş kırmızı renkli doğrusal çubuklar belli bir adette şekilde oluşturmuştur diyor. Şekil 1'in uzunluğu 62, şeklin uzunluğu 60, şekil 3'ün uzunluğunu söylüyor. Ben burada harf verirsem kırmızılara A, A dedik, mavilere de B diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O zaman ne yaptı? 2A artı 12B eşittir 62. Bakıyorum buraya 1, 2, 3, 4. 4 tane kırmızı artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane B. Bunun da cevabı sonucu neymiş? 60. Burada ne yapalım? Bir denklem kuralım. Bunu ben 2 ile çarptığımda buradaki denklemi 4A artı 24B eşittir 124 oldu. 4A 8B'yi de bunun yanına şöyle yazalım. 4A artı 24B eşittir 124. 4A artı 8B eşittir 60. Bunu bundan çıkart. Nedir? 16B eşittir 64. Her tarafı 16'ya böldüğümüzde B değeri ne çıktı? 4 çıktı. O zaman burada herhangi bir yere 4'ü yazalım B yerine. 32 yaptı. 32'yi karşı tarafa atıyorum. 4A eşittir 28'den. A da ne çıktı? 7. Bakın A dediğimiz kırmızılar 7. B dediğimiz maviler 4. O zaman 1, 2, 3 tane kırmızı, yani 3 çarpı 7'den 21 yaptı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mavi. 10 dediğimizde 10 çarpı 4'ten de 40 yaptı. 21 artı 40'tan da 61 santim olacak şekil 3'ün boyutu. Geldik 11. soruya. Aşağıda kutuların içinde top sayılarla ilgili bilgiler verilmiştir. Kutulardaki top sayıları soldan sağa doğru artış miktarı aynı olacak şekilde, yani aynı ölçüde artıyorlar.
A kutusunda 7 tane top olduğunu biliyoruz. D'de de 34 tane top varmış. Bana diyor ki E'deki toplam B ve C'nin toplam sayısından kaç fazladır? Şimdi ne yapacağız? 7 ile 34 arasındaki farkımız kaçtır? Ben bunu buradan çıkardım. Ne oldu? 27. Bu 27 ne yapıyor? 3 kutu arasında bak kaç aralık var? 1, 2, 3. 3 aralığa eşit. O zaman 27'yi ben 3'e böldüğümde her bir aralığı bulacağız. O da nedir? 9. Yani ben B'yi bulmak için bir 9 ekleyeceğim 16. C'yi bulmak için bir 9 ekleyeceğim 25. Burası zaten 34, bir 9 eklediğimde buna bir 9 ekleyeceğiz. Ne yaptı? 43. Bana diyor ki E'deki kutu sayısı 43. B ve C'nin toplamı da 16 artı 25'te ne yapacak? 41 yapacak. O zaman 43 eksi 41'den cevabımız 2 oldu ve geçiyoruz 12. soruya. Yeliz, Merve, Nursel isimli 3 arkadaşın paralarla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Yeliz'in parası Merve'nin parasının 4/3 katıdır. Şöyle bir Yeliz çizelim, bir Merve çizelim, bir de Nursel çizelim. Yeliz'in parası Merve'nin 4/3 katıysa o zaman üstte yazılan Yeliz'in parası 4x diyelim. Merve'ye de 3x diyelim. Nursel'in parası Yeliz'in parasının yarısı kadardır. Nursel'in parası Yeliz'in parasının yarısı kadardır. Bu da ne yapacak? 2x. Yeliz çünkü 4x. Yeliz Merve'ye 20 TL, Merve de Nursel'e 10 TL verdikten sonra şimdi Yeliz 20 TL'sini verdi. 2x eksi 20. Merve 20 TL aldı, 10 TL verdi. O zaman Merve'ninki 3x artı 10. Nursel'inki de 2x artı 10 olacak. Diyor ki Nursel'in parası Yeliz'in parasının 5 bölü 6. Yani 2x artı 10 bölü 4x eksi 20 eşittir 5 bölü 6. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 12x artı 60 eşittir 20x eksi 100. Buradan 12x'i bu tarafa, 100'ü de bu tarafa aldığımızda 160 eşittir 8x'ten her tarafı 8'e böldüğümüzde x eşittir nedir? 20 TL. Başlangıçta Nursel'in parasını istiyoruz. Nursel geldi burada 2x. X yerine 2 20'yi yazdığımızda 2 çarpı 20'den cevabımız 40 oldu sevgili arkadaşım. Ve 13. son soruyla bu testin geldik. Farklı maddelerden yapılmış aynı uzunlukta ve kalınlıkta iki mumdan biri tamamen 3 saatte, diğeri de tamamen 4 saatte erimektedir. Aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin kalan boyu diğerinin kalan boyu 3 katıdır. Şimdi burada 3 ve 4'ü ne yapacağız? Ekok değerlerini aldık mı? Aldık. Yani ben mumların boyuna 12 diyeceğim.
12, 12. Vermemiş ama diyebiliriz. Biri tamamen 3 saatte yanıyorsa saatte 4 santim erisin. Diğeri de tamamen 4 saatte yanıyorsa saat ne yapsın? Saatte 3 santim erisin. Şimdi yakıldı. 12 eksi 4 çarpı x. X bizim bulacağımız süre. Ne kadarı kaldı acaba? Kalan boyu diğerinin kalan boyu istiyor çünkü. Diğeri de 12 eksi 3x. Şimdi kiminki daha kısa olacak? Tabii ki hızlı yananınki. O zaman buradaki daha kısa olacak. O zaman ben bunu ne yapacağım? 3 ile çarpacağım. 3 ile genişlettim. 36 eksi 12x eşittir 12 eksi 3x. Buradan 12x'i buraya aldık. 9. 12'yi de buraya aldık. 24. Yani şöyle 24 eşittir 9x. Her tarafı da 9'a böldüğümüzde 24 bölü 9 eşittir x. Her tarafı da 3'e böldüğümüzde 8 bölü 3 E şıkkı cevabımız olacak sevgili gençler. Bu testin de sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı, bir minicik bir yorum yapmayı ihmal etme. Desteklerinizi o konuda bekliyorum. Ve her zaman şunu diyoruz. Hedeflerinizi küçültmeyin, adımlarınızı, çalışmalarınızı ve hayallerinizi büyütün. O zamana dek görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.